Bilgi yarışmasında bilmediğiniz kadar kaybedeceksiniz arkadaşlar. Hak ettin.
Aa!
Acıdı be, bunlar patlamıyor ki.
Evet, bir miktar.
Tamam tamam.
Yorumlara bakmıyor musun be kadın? Yok diyor.
Ben şu an yorumlarda görüyorum.
Bir saniye dur. Ama ne diyorsun?
Saçmalama.
Oha!
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Alper'le Kerem'i küçük ezeceğiz. <laughs> Gördüğünüz gibi ofise devasa bir kapan kurduk arkadaşlar. Alper ve Kerem için özel tasarladık böyle.
Gerçekten. Bunun için gerçekten uğraşmışsınız yani.
Evet, gerçekten uğraştık.
Bravo.
Hani film sağ olsun mükemmel bir kapan yaptı bize. Bugün Alper'le Kerem'i genel kültür konusunda sınayacağız. Onlara bir sürü sorular soracağız. Bilemezlerse de biz bu kapanları kapatacağız ve aralarında Kerem ve Alper yanlışlıkla ezilebilirler.
Doğru cevap verdikçe kapanmıyorum, doğru mu?
Evet, doğru cevap verirlerse kapanmayacaklar ama yanlış cevap verirlerse ve benim istemediğim cevaplar verirlerse burada hazırlamış olduğumuz su balonlarımız var. Su balonlarıyla onları beraber ıslatacağız. Şimdi oyunumuza başlayacağız ama başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar şu anda. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bir de eğer videomuzu beğenirseniz beğenmeyi de unutmayın. Türk kahvesi UNESCO listesinde yerini hangi sene almıştır? 2000, 2005, 2013.
Şimdi Türk kahvesi ben doğmadan önce de vardı tabii.
Yapma ya.
Sen başlıyorsun aşkım.
Ben Betül sana diyor.
Aşkım derken Kerem'den bahsediyorum.
Kerem 5, 4, 3.
Ben 2000 diyorum. 2000 ile 2002 yılları arasında Türkiye çok popülerdi.
<laughs>
Yani kendini çok güzel pazarladı yurt dışına. Gerek futboluyla gerek spor başarılarıyla falan. O yüzden bence o yıllarda o da yerine payını almıştır gibi geldi. Boş konuşuyorum.
Şimdi Alper'den bir cevap alalım.
Böyle.
Ben 2005 diyorum. Yani mantığını da açıklayayım mı? Yani 2000 var, 2013 var. 2005 neden olmasın?
<laughs> Evet.
Öyle düşündüm. <laughs>
Çok mantıklı bir cevap alıyoruz ve Kerem ve Alper'i
Yapma!
Aa,
<laughs>
2013 mü?
2000'li mi? 2013 mü?
Evet. Cevap 2013'tü arkadaşlar.
Ama Türkiye bir konularda eksik kalmış.
İlk olarak Alper'i sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, bir miktar alanı daralıyor.
Tamam tamam.
Bakın. Şimdi sıra Kerem'de. <laughs>
Tamam tamam. Şş, şş. Alo.
İşler şimdi kızışmaya başladı. İkisini de birazcık yakınlaştırdık. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Bakalım bunu bilebilecekler mi ve alanlarını geniş tutmayı başarabilecekler mi? Asya kıtasında kaç ülke vardır? 52, 40, 68. Alper. Evet.
68 diyorum ben.
68 diyorsun.
Sayabilirim bu arada.
Say lan.
Sen cevabını ver, sayacağım.
Çok eminsin yani bundan.
Evet.
Ama bu kabul edilebilir bir hata değildi.
Aa!
Saçmalama.
Ne diyorsun?
Bu kabul edilebilir bir hata değildi.
Ne diyorsun? Ne oluyor?
Nasıl ya? 68 değil mi?
Türkiye'yi saydın mı?
Hayır.
Türkiye'yi iki defa saymış olabilir misin?
Bro, Türkiye'yi iki defa saymadım. Türkiye'yi komple saymadım.
Asya...
Ona rağmen 68 tane buldum.
Ha.
Alper bu bilgisizliğinin cezasını çekti. Hepimiz biliyoruz ki bunun cevabı 52 idi. Asya kıtasında 52 tane ülke vardır. Bir sonraki sorumuzda kültürleniyoruz. Kedilerin doğduklarında kaç dişleri vardır? Kaç tane dişi vardır?
Cevap verebilir miyim?
Evet.
Yoktur.
Yok mudur?
Yoktur.
Aşkım o kadar ıslandın ki seni şu anda direkt ıslatırdım. Direkt ıslatırdım ama
Nasıl ya? Yeni doğmuş bir kedi nasıl dişle mi doğuyor?
evet dişle doğuyor tabii ki.
Oğlum insan değil ki.
Saçmalama.
İnsan da öyle.
Kaç dişle doğuyor lan?
6.
Allah, öyle bir data mı var ya?
Değil mi?
Kerem gerçekten bu anı çok beklemiştim.
Ama direkt saplamaca mı?
Ceren, evet.
Hayır tamam. Yapma yapma. Ben zaten sabahları zaten böyle. Bizde sistem bu. Hatta benim evdeki bozuk daha az akıyor. Ama ayakkabıyı ıslatma. Ayakkabıyı konuşmadık.
Soruyorum. İstanbul'da kaç köy bulunmaktadır? Bence arkadaşlar direkt bir
Bakırköy, Zekeriyaköy,
Sayacağım. Çengelköy.
Çengelköy, Çekmeköy, Mecidiyeköy.
Kadıköy. Mecidiyeköy.
Kadıköy. Çok var.
Ataköy.
Kadıköy, Ataköy. Oo.
şey söyleyeceğim.
Sen şıkları söyle.
Yani bu cevaptan sonra gerçekten verdikleri cevaplar insanı sinirlendiriyor. Bu cevaptan sonra bence birlikte kapanlarını ikisinin birden daraltalım mı arkadaşlar?
Saçmalama aşkım. Dur dur bir hayır hayır.
Bir saniye. Daraltalım mı arkadaşlar? Daraltalım diyorlar.
Hayır.
Ne dedi? Öyle bir şey demiyor.
Ya bir saniye dur dur.
Yorumlara bakmıyor musun be kadın?
Cevaplamak istiyorum ya. Şaka yaptım.
Yok diyor.
Ben şu an yorumlarda görüyorum.
Bir saniye dur.
Ama görmüyorum ben. Ben görmüyorum.
Ben görüyorum ya, biz arkadaşlarımla
Ben görmüyorum. Al bu.
Ya.
konuşuyoruz burada.
Sakladım ben kendimi.
Evet.
Vallahi geliyor mu?
Şimdi önce Alper'den başlıyoruz. Alper'inkini daraltıyoruz.
Yavaş yaratın bak batacak.
Alper'in zaten. Alper'in çok genişti zaten.
Oh. Şimdi sıra Kerem'de. Kerem'i de eziyoruz.
30.
Doğru cevabı söylüyorum. Bilemediler. Doğru cevap 151'di arkadaşlar.
151 mi?
Evet. İtalya'daki Pisa Kulesi'nin kaç basamağı vardır? 350, 294, 465. Pisa Kulesi'nin kaç basamağı vardır? Söyle bakalım. Rakam sence?
495 diyorum ben.
495 mi diyorsun?
Evet.
Tamam.
Tamam. Evet, Alper'den alalım?
350 diyorum ben.
350 diyorsun.
Aynen.
Şimdi bu soru biraz zor bir soru olduğu için bu soruda
Ah. Aşkım bunlar patlamıyor.
Ya yeter ama.
Bunları anlayın artık ya. Bunu...
Ama.
Ha, yerde patlıyor.
Al işte.
Bunları anla artık.
Ben de mi? Hocam! <laughs> Bu darp ama bu. Bu başka bir şey.
Evet bu dert ya.
Bir şey söyleyeceğim. Sen bana ver, ben Kerem'de patlatayım.
Ha ben de Alper'de pat.
Kerem de bende patlatsın.
Tamam.
Gel buraya.
Doğru cevap 294'tü arkadaşlar.
Tamam, ben sana patlatıyorum, sen bana patlat.
Oha!
Oğlum şekli değişti.
Ay.
Dön arkanı bir tane. Tamam, devam et. Bana böyle at.
Atıyorum.
Dur kafama atarsan ölürüm. Bir sonraki tura geçsene.
Bu sorunun şıkları iki şık. Soruyorum. Züraf. Ne oldu?
Çok özür dilerim. Kendimi tutamadım.
Ama yapmaması gereken bir
O patlamaz.
Arkanda.
hareket yaptı Kerem.
Yapma.
Arkanda.
Oğlum yapma.
Arkanda.
Aa!
<laughs> Arkanda.
Oğlum! Çok acıdı lan.
Tamam arkanda dön. Konuşma bir daha.
Bir sonraki soruyu soruyorum hazırsanız. Zürafalar günde kaç saat uyurlar? 8. İkinci cevap da 1.
Günde 8 diyorum ben.
8.
Bir yetmez. Koca hayvan.
Tamam.
Koca hayvanı harbi bir diyorum ya ben.
Kerem. Kerem. 1 diyorsun. Alper'i eziyoruz.
Alkışlıyorum.
Ya! Ya!
Ezer misiniz?
Oha, ezmek mi?
Birazcık tamam, yeterli. Yeterli.
Ben de ezeyim mi?
Tamam be.
Şimdi Kerem'e de ben bir tane ödül vermek istiyorum. Dünya popülasyonunun yüzde kaçı kuzey yarımkürede yaşar? %90, %85, %60. Biz kuzey yarımkürede miyiz, güney yarımkürede miyiz peki?
Güney.
Biz kuzeydeyiz. Ya senin ben genel kültür bilgini kusura bakma da.
Evet.
Yani Kerem
Neyse, bir şey demek istemiyorum. Bir şey demek istemiyorum.
gerçekten olmaması gereken bir...
Onu kandırıyorum. Onu kandırıyorum.
He, kandırıyorum.
Oraya gelir misin?
Ben %60 diye biliyorum. Kuzeydekiler çok hızlı ürediği için 60 da 85'e çıkmış olabilir. Ama bir şey söyleyeceğim.
Birazcık geriye gidebilir misin?
Bak beni dinle. Bir soruda 2 tane balon patlatma.
Evet.
Bak.
Tamam, bitti.
Betül sabah kaçta kahvaltı yapmayı sever? 7, 10, öğlenden sonra 1. Evet, şimdi Alper'le.
Öğlenden sonra bir.
Öğleden sonra bir.
Ama
Doğru bilmediniz. Ben bazı sabahlar hiç kahvaltı yapmam.
dur altında durayım.
İyi de bazı sabahlar diye bir cevap mı var?
Hangisine saplayacaksın, buna mı?
Evet, buraya gel.
Gel tamam.
Bazı...
Ay.
Ama bu kafama vurma.
Suyla aranız nasıl? Sol tarafım dondu anasını satayım bu arada. Desin. Tamam bir şey yapıyorum.
Güzeldi.
Bak çok güzeldi.
Rica ederim o zaman. Türkiye Süper Ligi'nde 4 yıldızı olan futbol takımı hangisidir? Şıkları söylüyorum. Fenerbahçe, ikinci şıkkımızda Galatasaray.
Şimdi
O soruyu hangi eller yazdı?
Gizay Müdüriyemiz böyle bir soru hazırladı yani senin için.
sen sisteme burada ne diyorsun?
Evet.
Yaklaştırıyorum lan seni.
O
Evet, Kerem'in duvarını
Vallahi
kafasına göre bir yaklaştırma durumu var.
yak.
O yaklaştırıyor.
Sen yapamazsın böyle bir şey.
Ne haddine, ne köpek, ne haddine?
Evet. Bu doğru, doğru. Ne haddine? Kerem'in duvarını yaklaştıralım arkadaşlar biz.
<laughs> Ben bir şey demeyeyim de onun haddine olmayan konunun cezası bana kesiliyor.
Çünkü sen...
KDV'den düşürüldü mü? Aa!
Ben bir sonraki soruya geçiyorum. Bunu doğru bilirseniz arkadaşlar size sıcak bir kahve ikram edeceğim.
Yapma.
Doğru bilirseniz.
güzel olurdu.
Vallahi iyi.
Güzel olurdu.
Güzel olur şu anda.
Ama bakayım.
Hazırsanız geliyor soru. Dünyanın en uzun köpeği kaç santimdir? Şıklar.
Kerem boyun ne?
Şıklar 220 santim. Aa.
<laughs>
Sen arkadaşınla dalga <laughs> Ya suratı çok komik değil mi?
Ben ona az evvel de dedim. Ben ona az evvel de dedim pis köpek diye.
Ya kıyamam ya. Kıyamam aşkım.
Ah! O nasıl kıyamış ya? Lan şimdi senin belanı. Vallahi.
Oğlum adam gibi davran bak.
Oğlum bak.
Vallahi.
Vallahi bak ezerim
Ya bakın
Vallahi
seni ha.
sakin olun.
bak.
Arkadaşınla dalga geçtiğin için şunu tutar mısın?
Peki ama
Ay.
Köpeklerin en uzun köpeğin boyunu sormuştum. Şıkları söylüyorum. 220, 232, 1.79.
1.79 tam Kerem'in boyu bu.
düzgün konu.
Oğlum senin boyun 1.79 1.80 öyle bir şey.
Bak düzgün konu. Vardır bir tane Dogo var, o da 1.79 ben biliyorum.
Cevap 1.79.
Yo, Google'da geçen haber oldu. 79 değil.
1.79 cevap.
2.32.
Tamam, 2.32
Ben 1.79 diyorum, oradan biliyorum.
Benim boyuma ithaf ediyor.
sen de 232 diyorsun.
Hala devam ediyor ama ben 200...
Senin boyun 1.79 değil mi? Bu bir tesadüf olabilir mi sence?
Tamam da şıklar... Şıkkı kime tasarladı? Tasarım kime ait?
Evet. Cevabı veriyorum.
Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Gel.
Tut bakalım.
Burada patlat, burada.
<laughs>
Kalbimde patlat bu balonu. Hala mı?
Kerem yine bir ödül kazandı. Kahve ödülü şöyle sıcak kahveni.
Teşekkür ederim. Ben videoda kahve ödülü varsa affetmem genelde.
Soruyorum. Dünyanın en yaşlı deniz ayısı kaç yaşındadır?
Deniz ayısı diyorsun.
Evet, soru bu. Şıklar şu: 67, 35.
Evet.
Dın dın, dın dın, dın dın.
67, 35.
Cevapları alıyoruz. İlk önce Alper'den alalım.
Deniz ayısı.
Evet, deniz ayısı en yaşlısı kaç yaşındadır? 67 mi 35 mi?
Söylüyorum. 35.
67.
35.
67.
67.
Hı.
Alper'i eziyoruz arkadaşlar.
Ben dedim
Hayda.
Ve aa!
sana! Bak!
Oo, dur vallahi dur. Aa, şu an hareket edemiyorum.
Bu soruyu eğer yanlış bilirseniz bunun cezası gerçekten çok büyük.
Tamam.
Söylüyorum. Soru: benim kaç tane teyzem var?
Aa, Necla teyze selam.
Soru buydu. Bunun şıkkı yok arkadaşlar. Sınırsız. Benim kaç teyzem olduğunu söyleyin bakalım.
3 3 3 3.
Artık bilmiyorsanız bunu gerçekten yazıklar olsun diyeceğim.
3 diyor Betül.
Necla teyzeme selam olsun.
3 diyorsun.
Necla diyor, 3 diyor.
Kerem 3 diyor.
4 kız kardeşler, 3 teyzem var.
3 kız kardeşler 2 teyzen var diyorum ben.
Bir tane de dayım var mıydı ondan emin değilim. Konuşacağız bu konuyu.
Kaç kız kardeşler annemler?
3 kız kardeşler 2 teyzem var.
Zaten annemin erkek kardeşi yok.
Yani 2 teyzem var.
Yok yok, ben de biliyorum.
Benim 2 teyzem var.
Evet, buradan ikisine de saygılar.
Kerem?
Ben 4 kız kardeş, 3 teyzem var diyorum. Erkek kardeş yok. Dayı yok yani. Yapma, yapma. Hava olmasın.
Bu gerçekten asla... Geri git.
Dur, hangisi?
Geri git. Geri git. Geri git.
Bu diyorsun ha?
Geri git lan!
Ya bu neden ya? Ya neden böyle bir şey oluyor ya? Kerem'in kapanını daraltalım.
Daraltın.
Ama bu benim suçum değil.
Daraltalım.
Bu sistemin hatası. Yani sistem bana bir ödül veriyor.
Ay burada bunun cezasının büyük olduğunu söylemiştim. Hem su balonu hem de kapanın kapanacak. Aa,
Hava olmasın. Şu an çok sıkıştım ama.
Bu da yine bilinmesi gereken bir değer genel kültür sorumuz. Betül Çakmak YouTube kanalı ilk videosunu hangi tarihte atmıştır? 16 Haziran 2019, 15 Haziran 2019, 16 Temmuz 2019, 15 Mayıs 2019.
15 Mayıs 2019.
Kerem bunu söyledi. Alper 16 Haziran, 15 Haziran, 16 Temmuz.
15 Haziran 2019.
O.
İkisini birlikte ezebilir miyiz arkadaşlar?
Ama o yayındır. Yayındır o.
Bir saniye, cevap neydi?
Yanlış. 16 Haziran'da.
Ona bir günde kaçırmışım. Bir günde. Ah!
Sen aynı zamanda şuraya doğru gider misin?
Ah! Nasıl gideyim? Ah! Ama bu saçma bir durum ya. Boğazımda şey var. Dur bir dur. Of! Saçma bir durum ya. Ne saçma bir andayım şu anda.
Bir sonraki soruyu yine kendimle alakalı sormak istiyorum arkadaşlar.
Evet.
İzniniz olursa. Ben saat kaçta doğdum? İlk şıkkımız 7.30. İkinci şıkkımız 9. Üçüncü şıkkımız gece 12.
Ya ben senin burcunu bilmiyorum ki ya.
7.30. 7.30.
Ben senin daha burcunu bilmiyorum ya.
Yükselen.
Sabah 10 diyorum ben. Yani bir şey söyleyeceğim.
Sabah 10.
Senin annen genelde sabahları erken uyanmaz.
Sabah 7.30, sabah 10.
7.30'da seni uyanıp doğurduğunu düşünmüyorum. 10'da falan anca kendi kahvaltısını yapar.
Tabii ben 7.30'da doğmak istediğimde annem uyanmazdı zaten.
Tamam da annelik bir durum yok.
Doğru.
Betül kaçta kalkıyor?
Doğru.
Önemli olan o. Sen 7.30'da
<laughs> Yani.
Ha, Betül doğru diyorsun.
doğmuşsundur. Ya mantık yani.
Betül 7'de uyanıyor. Ben 7 diyorum.
Betül uyanıyorsa anne zaten uyanır. Annelik bir durum yok. Anneye selam. Abone olalım anne.
Annesi uyurken Betül doğdu mu diyorsun sen?
Betül doğduğu için anne uyandı diyorum.
Yatakta bir uyandı, Betül çıkmış mı?
Betül zaten dışarıdaydı. Yoga yaparken annesi uyandı. Hani doğumda o sırada gerçekleşti.
Tamam, ben 7 diyorum, mantıklı konuşuyorum.
Ben de 7.30 diyorum.
Sen 7,5 diyorsun.
Hem 7 var hem 7,5 var mı şıklarda?
Yok, 7,5 var, 7,5 var. Ama ben 12 diyorum biri yanlış olduğu için.
7 7,5 diyorum ben.
Arkadaşlar gerçekten yani sevgilimden böyle bir performansı asla beklemezdim. Kalbim çok kırık ama sevgilimi ezmek zorundayım.
Beto. Beto.
Alper'i ezelim arkadaşlar. Doğru cevabı Kerem veriyor.
Beto.
Kaçtı?
Vallahi gittim ya.
Alper ezildi. Kerem'i de kurtarıyoruz.
Aha.
Yes!
Koluma saplandı.
Hallederim, dur.
Ve Kerem bu yarışmanın kazananı oluyor. Her şeyi hak ettim.
Kaçta doğdun?
7.30'da doğmuştum.
7,5 denmedi mi zaten?
Sabah 7.30. <laughs> Sen aşkım şıklarda
Beni niye ezdiniz?
Sen
7 yoktu bile, sen 7 dedin.
7 dedin, dinlemiyorsun.
Şıklarda yoktu.
Bu Alper'in kafayı buradan kapatmadık.
Beni dinlemiyorsun.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Dinlemiyorsun, dinlemiyorsun.
Allah senin belanı. Ulan.
Vallahi dikenleri kırıyor.
Vallahi vururum ha. Terbiyesiz.
Sen ezildin ya, sen ezildin. Arkadaşlar bu yarışmanın kazananı Kerem oldu. Kerem'i canlı gönülden tebrik ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, eleştirilerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar ki biz de onları dikkate alalım. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Brozlara ve Alper'e de abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.